Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalın ilk orijinal 403 videosuyla sizlerle birlikteyiz. Daha önceden bir 350 çekmiştim. O 400 sayılmaz. O aslında 350 idi. Yanımda da Murat abi var. Murat abi nasılsın?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Murat abi de çok eski otobüsçülerden. Babadan otobüsçü.
Evet.
Yani <laughs> bu işin en bilindik isimlerinden bir tanesi valla. Araçta kendisinin bu orijinal 403'ü bulmak zor oldu mu abi?
Vallahi o beni buldu ya.
<laughs> Sen de görünce dayanamadın aldın değil mi?
Yani ben de hiç dedim, aklımda yoktu öyle söyleyince kilometresi falan filan çok cazip geldi.
Heh. Kaç bindeydi aldığında?
289 bindeydi.
97 model otobüs 287 binde. Yani hani gerçekten sıfır denilebilecek kadar az bir kilometre.
Evet.
Bir de Galatasaray'ın otobüsüydü bu değil mi ilk çıktığı zaman?
Tabii takım otobüsüymüş. Uzun yıllar orada çalışmış.
Hı hı.
Sonra bir Zonguldak'a gitmiş.
Evet.
Zonguldak'tan Akyazı'ya gelmiş. Akyazı'dan da Pendik'e geldi.
<laughs> Size geldi. Böyle değişik bir kuşak varmış ilk çıktığında üstünde.
Evet.
Altur galiba aracın asıl sahibi Altur'du.
Evet öyleymiş.
Galatasaray'a işte o zaman verdi. Şimdi senin otobüsçülük hikayen nasıl başladı abi? Seni bir tanıyalım, ondan sonra <laughs> muhabbetimize geçeriz.
<laughs> Bizim otobüsçülük hikayemiz, oğlum marşa bas dedi babam.
Hı.
O gün bastık marşa işte.
Evet.
Öyle araba sevdamız devam ediyor.
302 ile mi başlamıştın?
Evet, 302. Apollo ile başladım ben.
Hı hı.
Magirus Apollo'muz vardı.
Evet.
Magirus Apollo'dan sonra 302'ye geçtik. Ondan sonra yaklaşık 20 sene falan 302'lerle haşır neşir olduk.
Peki sende bir tane de 302 var. Onu sen galiba hani biraz daha böyle aldın kendin topladın mavi renkte.
Evet, o tamamen kendi keyfime, keyfi hizmete mahsus yaptık yani.
Aslında bu da öyle sayılır.
Tabii canım, ben bunun orijinalliğini işte kıyamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorum buna yani.
Aha. Evet. Peki aldıktan sonra buna işlem yaptın mı yoksa orijinal olduğu gibi?
Tabii alır almaz zaten doğru iki telliye götürdüm.
Aha.
Bizim sağ olsun Yeniköylü Hakan işte ilgilendi, başında durdu.
Evet.
Ben de işte 2 günde bir yanına gittim geldim. Komple soyduk, temizledik, boyalısını yaptırdık. Zaten öyle çürüğü çarığı olmayan bir arabaydı.
Hı hı.
Bizi fazla yormadı açıkçası. Ya 302'nin tabii biz de yetiştiğimiz için yeri başka.
Evet.
Yani Avrupa 302 ben kullandım.
Hı hı.
Yani 4-5 tane 2 dolap 302'm vardı. Yani eskiler iyi bilir. 2 dolap 302, 302'nin Ferrari'sidir.
Hı hı. Ama sen yerli 302'yi mi seviyorsun? Favorin o mu?
Favorim Avrupa 302 de şu an çok nadir yani.
Hı hı. Bulamadığın için, bulamadığın için.
Nadir bir iki tane var. Onlar da zaten işte kendileri de özel olduğu için toplamışlar.
Hı hı. Hı hı. Peki ilk otobüsünü ne zaman almıştın abi?
Ben yani babamdan sonra kendi mesleğe başlamam
Hı hı.
92'de işte askerden geldikten sonra gene bir iki dolap 302 aldım.
Hı hı.
Turizmde Başaran Ulusoy'da çalışıyordum.
Aa.
Turizm, o zaman öyle turizme tekrar başladım.
Aha.
Yaklaşık 98'e kadar, 97'ye kadar 302 ile devam ettim.
Hı hı.
Sonra V8 aldım bir tane.
O sende bir tane 350 varmış, onu mu almıştın? Nasıl olmuştu?
Yo, o 350'yi 2001 yılında aldım.
Onun alma hikayesi nasıl? O arabayı da çok övüyorlar. O nasıl bir arabaydı?
O araba Türkiye'de emsali yok. Arka camında Turismo yazıyordu.
Evet.
O zaman millet diyordu ki ya bu Turismo ne?
Aha.
Ben niye bileyim diyordu, fabrika yazmış yani. Ben Turismo diye bir araba bilmiyorduk ki. O zaman yoktu yani.
Aha. O araba nasıldı? İhraç fazlası mıydı? Nasıldı o araba?
İhraç fazlası. O ihracat yapılırken gemide asansöre sıkışmış. Arka klimanın oraları ezilmiş.
Hı hı.
Araba deport olmuş fabrikaya. Fabrikadan da Eyüp Camisi'nin imamı almıştı.
Aha.
Kamil Koç'ta çalıştırmışlar. Ben aldığımda 450 bindeydi araba.
Evet. Hı hı.
2001 yılında. 2001'den 2013'e kadar, 2014'e kadar, tabii 2013'e kadar bendeydi araba.
2013 yılı. Sonra bir de MAN aldın galiba. Sende bir de kırmızı bir MAN vardı.
Man'ı evet Man, o da güzel efsane arabalarından biridir yani.
O da otobüsçülük camiasında <laughs> meşhurdu. Mesela o zaman Mercedes'ten MAN'a geçmek mesela nereden? Ya MAN'a geçme, gerçi Mercedes duruyordu sende ama mesela neden MAN almıştın o zaman?
Tabii canım.
Herkes alamıyordu.
Abi o zaman ekonomik yani Mercedes'le onun arasında 30 bin euro fark vardı.
Hı hı.
Bir de giden arabaydı yani, böyle güzel arabaydı Manlar. Hoşuma da gidiyordu, sıfır alacaktım.
Aha.
İmkanlarımız doğrultusunda gittik işte buna girdik. Zaten son araba, banttan inen son birkaç araba kalmıştı. Öyle bir tanesini aldıydım.
Ya peki o çarpma vitesti muhtemelen. Bundan ona geçmen zor olmuş muydu?
Evet. Yok canım, arabacı alan adam için yani bugün tırlar da o zaman hep çarpma vitesti.
Hı hı.
Yani arabacı olan adam için 4 ağır 4 seri.
<laughs> Bitti gitti.
Yani Türkiye'yi bırak, Avrupa'da bile arabayı otoparkçılar tanıyordu. Aa, Pendikli'nin Man geldi diye.
Aa.
İtalyan otoparkçı öyle Pendikli geldi diyordu falan böyle.
Aynen öyle. Murat abinin lakabı da Ferdi'ydi bu arada. Hani otobüsçülük camiasında herkes seni biliyor zaten.
Evet. Evet.
Ondan yana problem yok. Peki sana bir şey sorayım. Eski otobüsçülük deyince mesela ne geliyor aklına? Eski otobüsçülük deyince.
Vallahi.
Şey mi geliyor böyle hani işte arabanın körüğü patlıyor, körüğü değiştiriyorsun ya da böyle güzel günler mi geliyor aklına?
Ya tabii ki körüğü de patladı, lastiği de patladı, kayış attı, kayış koptu, hortum patladı. Bunlar hep yaşadığımız şeylerdi ama biz nerede attı? O işte atıyorum burada attı, çekerdik sağa, körüğü değiştirirdik, yedeğini takardık. Her şeyin yedeği vardı bizde. Tamirci mamirci anca gittiğimiz zaman tamirciye, işimiz bittikten sonra tamirciye çeker arabamızı, tamirini bakımını yaptırırdık.
Lastik çağırmak lüks müydü o zaman?
Yolda kalma gibi lüksümüz yoktu yani. Yedek araba, bir telefon açayım şuradan yedek araba gelsin.
Aha.
Nerede?
Ya yolcu bekliyordu herhalde arabanın içinde, siz de Değiştiriyordun.
Tabii o arada aynen öyle yani. Çok öyle körük yollarda çok körük değiştirdim.
En çok yaşadığınız problem neydi mesela eskiden yolda?
Eskiden yolda en çok yaşadığımız problem eskiden işte ufak tefek arızalar olurdu.
Eski arabalarda mesela. Hı hı.
Onları yapardın, ederdin. Yani her yerde usta bulunurdu, bulunmazdı. İşte bildik yer olacaktı ki araban her zaman bakımlı olmak zorundaydı. En önemlisi benim için temiz olmak zorundaydı. Pis arabaya gaz basmazdım yani.
Aynen. <laughs> Değil mi? Ben şimdi o zaman arkaya gideyim abi. Bir de hem motor sesini hem retarder sesini <laughs> dinleteyim müsaadenle. Arkadaşlar şimdi ben bu güzel arabanın en arkasına geldim ki dedim sizlere hem böyle biraz 400'ün hikayesini anlatayım hem de böyle orijinal, bakın yani orijinal 403'ün arkasında bir yolculuk yapalım. Aynı zamanda da retarder sesini dinleyelim istedim. 403 aslında 90'lı yılların başında üretilmeye başlanıyor. O 404'ün ekonomik modeli olarak plan bu. O 404'ün ekonomik modeli olarak Türkiye'de işte o zamanlar tabii Mercedes-Benz Türkiye'deki işte Türk'le işte Almanya'nın arasında tabii ki tatlı bir rekabet var. Yani düşman değiller tabii, tatlı bir rekabet var. İşte Mercedes-Benz Türk de 403'ü çıkartıyor. Tabii ki 404'ü aslında bir nevi tatlı bir rakip olarak çıkartıyor. Hani biraz daha maliyetlerden kaçarak böyle güzel bir araç üretiyorlar. Aslında baktığımız zaman Mercedes'in o yıllarda Türkiye'deki ilk yüksek otobüslerinden bir tanesi diyebiliriz. Hatta ilk yüksek otobüsü diyebiliriz. Tabii ki o arada da boş kalmasın diye piyasa 304'ü çıkarıyorlar. 304 hani 400 çıkana kadar bir nevi ara model gibi bir şey oluyor. Sonra tabii 403'ün ilk nesli, yani şu anda içinde bulunduğumuz nesli piyasaya sürülüyor. Tabii Konya Karapınar kazası var arkadaşlar. Maalesef Türkiye'nin gündemine acı bir şekilde oturdu o kaza. 403 tabii ki olayın maalesef hani baş aktörlerinden bir tanesiydi. Aslında sebebi de 403'ün tamamen yapım sürecinden kaynaklıydı. Bunların başında da yakıt deposu geliyor. Yakıt deposunun aslında birazcık da burada önemli bir rolü var. Çünkü araca vurduğu zaman, karşıdaki kamyonete vurduğu zaman işte yakıt deposuna sürtüyorlar ve bir kıvılcım çıkıyor. Yakıt deposu da maalesef araç anında alev alıyor. Öyle acı bir olayı var 403'ün. Bunu benden çok anlatmamı istediniz. Ama ben bunun videosunu yıllar önce çekmiştim tabii ama hani bir daha da sizlere söylemek istedim. Hatta 404'ün Türkiye'yi aslında gelmesi de buna biraz bağlı. Yanlış bilmiyorsam eğer, tabii yanlış biliyorsam da yorumlara düzeltirsiniz. Birçok firma 404'ü 403'ün bu halini gördükten sonra tercih ediyor. Hani deniyorlar acaba gerçekten 404 daha mı kaliteli diye. Ben öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltirsiniz arkadaşlar. Böyle de bir hikayesi var. Hem 404'ün Türkiye'ye gelişi hem de 403'ün böyle acı bir hikayesi var maalesef. Tabii ki 404 403'ten kat kat kaliteli bir araç. O yıllarda 404'te Radar vesaire var. Yani hani o teknolojide onu yapmışlar adamlar. Şimdi şöyle hikayesini anlattıktan sonra öne doğru geçebiliriz. Hem de ben size araç incelemesini yapayım arkadaşlar. Bakın burada şimdi tabii yeni nesil çok bilmez. Hani biz son nesiliz bunlara yetişenler. Ben de öyle. Mesela buralarda film takılırdı. Film izlerdik. İşte sizler mesela, evet, retardar sesi geldi. Buralara film takılırdı. Filmini izlerdik. Bu arada bu 403 tuvaletli arkadaşlar. Bakın burada tuvalet var. Aktif olarak kullanılan bir tuvalet. Yatak kısmı burada. Onu da dışarıdan sizlere gösteririz. Yani televizyon böyle iki tane olurdu. İşte film takılırdı. O da galiba ya biz memlekete gider gelirdik. Yani bir 15 saat falan sürerdi. 20 saat, 15 saat bir tane film takılırdı. Yanlış hatırlamıyorsam o kadar. Öyle sürekli bir film takıldığında olsun yoktu. Bir tane film takılırdı. Yani şu koltukların tabii her o zamanlar 403 her yeni modelinde farklı renk kombinasyonları kullanılırdı. Bu 97 model, 97 modellerin koltuğu bu şekilde çıkar arkadaşlar baktığınızda. Yani o dönemde mesela bunların yeşil desenlisi var, işte böyle mavimsi, grimsi desenleri var vesaire. Bu şekilde çıkardı. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. 403'lü olan anılarınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.